Halifemiz geldi. Hazır halifemiz gelmişken sizin şahsınıza aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Oturun, oturun, oturun. Dış ses olarak katılmak istiyorum.
Evet,
Evet. Yayında mı seviyoruz?
şöyle Halifem buyurun.
Yayında haricinde. Dede, hayırlı akşamlarınız olsun.
Eyvallah.
Kardeşim hayırlı akşamlar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyi olmaya çalışıyorum Allah'ın izniyle ama biraz zor. Seslerden de belli olduğu gibi şu an torunum beni hem yumrukluyor hem dövüyor.
Allah bağışlasın inşallah. Yani onların
Amin.
o oyunları da çok güzel değil mi dede?
Onlar birer melek. Melekler yani hani Allah'ın gerçekten dünyada olan melekleri, ben ona inanıyorum. Ama bizimki biraz üstünüze afiyet, hani sesinden de duyduğunuz gibi bayağı biraz fazla hırçın. O yüzden beni rahat bırakmıyor.
Maşallah maşallah. Allah bağışlasın. Çocukken yaramaz olan büyüyünce daha sakin oluyor. Gel oğlum, sen şey demiş miydin?
İnşallah, inşallah.
Sen çocuğun baba diye. Dedeyi, Münir dedeyi.
Bu arada az önceki söylediklerime saygısızlık olarak nitelendirmeyin lütfen.
Evet. İyi. Estağfurullah.
Estağfurullah.
Estağfurullah kardeşim.
Hani ben söyledim ya,
İstediğinizi sorabilirsiniz. Var mı kardeşimizin bir sorusu?
yani hadis diyorsunuz, şey diyorsunuz, yani Allah'a inanın, hadislere inanın ama buradaki insanlar hakaret ve küfür ediyorlar.
Evet.
Ben bunu anlamıyorum. Yani ben biat etmemiş bir insan olarak söylüyorum. Yaklaşık dediğim gibi bir, bir buçuk aydır sizi dinliyorum.
Evet.
Kesinlikle en ufak bir saygısızlık yapmadım. Sürekli araştırıyorum ve araştırmaya da devam ediyorum.
Aslında buradan şunu anlayabilirsin.
Buyurun.
Buradan şunu anlayabilirsin. Bu adamlar durduk yere küfür ediyor, saygısızlık yapıyor ise bu senin için tek başına buraya iman etmen için delildir.
Buyurun.
Çünkü ne var biliyor musun?
Evet.
Yeryüzüne gönderilen açık delillerle olan bütün elçilerin tamamına aynı hareketler yapılmıştır. Nerede cahil, cühala varsa, ne kadar dinine ehemmiyetsiz bakan, Allah'a iman etmeyen, kalbinde iman pırıltısı olmayan insanlar Kur'an'la ve hadisle delil getiremeyince küfre ve sapkınlığa sararlar. Mesela ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor ki onlar her gönderdiğimiz elçiye büyücü dediler, cinci dediler, çarpılmış dediler, işte ne bileyim sihirbaz dediler ve ayet-i kerime diyor ki bunlar bu laflar birbirlerine miras mı bıraktılar? Yani oysa ki onlar Resulullah'a da hakaret ederdi, Zekeriya Aleyhisselam'a da, Yahya Aleyhisselam'a da, İsa Aleyhisselam'a da. Tarihler değişti ama insan değişmedi kardeşim. Hala insan aynı Adem'in çocuğu olan insan. İnsanoğlunun şöyle bir hastalığı var. İnsanoğlunun hastalığı doğduğunda gördüğüne tabidir. Yani mesela babası ne göstermişse onu hep en doğru zanneder. Hiç aklını kullanmayı düşünmez. Akledeyim, düşüneyim, sorgulayayım demez. Yok benim babam da hacıydı der, öbür de ki benim babam da misyonerdi der. Öbür de benim babam da Yahudiydi der. Öbür de der ki benim babam da Budist'ti.
İnsanlar akıl melekesini kullanmadığı için 124 bin gönderilen elçinin çoğunu katlettiler. Bak çoğunu. Kur'an-ı Kerim'de bu elçilerle ilgili kıssalar da var. İsmi geçenler ve geçmeyenler. <coughs> Baktığımız zaman <coughs> insanoğlu öyle bir varlık ki kendisini hiçbir zaman tevazu ile ya ben dinleyeyim bakalım ne diyorlar. Onlar da biliyordur belki, ben bilmiyorumdur demez. İlla insan ben biliyorum der. En doğru benimdir. Mesela bu bir hastalıktır. İki tane ayet okumaya başlayan kendisini hemen Kur'an hocası gibi gösterir. Hemen iki tane namaz kılan o ben ne Müslümanım der. İki tane haç takan ben ne güzel Hristiyanım der. Şimdi o Buda'nın önünde bak düşün ki Budistler gece gündüz ibadet ediyor değil mi? Budizm'de cennet ve cehennem diye bir şey var mı? Yok. Madem ki Budizm'de cennet ve cehennem yok, gece gündüz niye ibadet ediyor? Niçin? Hayatını bırakıyor. Gece gündüz ibadet ediyor. Neden? Ya desinler ki ne ibadetkar kel Budist. Bu bütün dinlerdeki olgu böyledir. Bir dini tefekkür ile Allahu Teala'yı düşünerek, kainata bakarak, evrene bakarak, delillere bakarak iman edenler vardır ki bunlar doğru imandır. Bir de hiçbir delil gözetmediği halde atasının dinine tabi olanlar vardır. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldiği dönemde Mekkeli müşrikleri puta tapıp da ho hay hu yapmıyordu. O Mekke müşrikleri biz İbrahim'in dini üzereyiz ve biz bir olan Allah'a iman ediyoruz diyorlardı. Bu putlar ise bizim şefaatçilerimizdir diyordu. Peki cennet ve cehennem vaat etmiyordu onların putları. İşte sana iyilikler ve güzellikler de olacak da demiyordu. Buna rağmen o putları uğrunda öldüler mi? O küfür uğrunda öldüler mi? İşte dünün putperestleriyle bugünün küfür putperestleri aynıdır. Sadece cisimleri değişmiş, elbiseleri değişmiş, isimleri değişmiş ama kimlikleri aynı. Yani insanoğlunun Allahu Teala'nın gönderdiği bütün elçiler akletmez misin, düşünmez misin demiştir. Ama insanoğlu da hayır, hayır, akletmiyorum, düşünmüyorum demiştir. Onun için sevgili kardeşlerim, bunların küfürleri içlerindeki şeytanın fısıltılarıyla onların içlerindeki şeytan kim olduğunu, kimin geldiğini çok iyi biliyor. Şimdi kimin geldiğini çok iyi bildiği için onlara düşmanlıkta had safhaya gidiyor. Çünkü yeryüzünde şeytanın imparatorluğunu parçalayacak adam geldi. Şimdi şeytanın kurmuş olduğu dünyada bir taht var. Bütün dünyayı ele geçirmiş. İnsanlarla, milletlerle. Ya bunu kolay yedirir mi? İşte siz o savaşı görüyorsunuz. Kolay yedirmediğiniz savaşını görüyorsunuz. Küfürleri, hakaretleri engellemeli. Şunu sana sevgili kardeşim söyleyeyim, öyle gideyim. Hiç akıl alır mı? Bir adam çıkıyor, peygamberin söylemiş olduğu 1440 sene önceki söylemiş olduğu binlerce hadisi apaçık delilleriyle elle tutulur, gözle görülür şekilde ispat ediyor.
Ve bu tarihsel bir mucize olarak kayda giriyor. Vakalar, olaylar, kainat, tabiat, fiziksel, künyesel, isimsel binlerce muhteşem alametle o peygamberin söylemiş olduğu sözler doğrulanır ve ispat edilirken bırak bunun adına Müslüman olmasını, ateist olsun, deist olsun, Japon olsun, puta tapan olsun, herkes şunu kabul etmelidir ki 1440 sene sonra söylenen bütün kelimelerin istisnasız kabul olması, ya istisnasız gerçekleşiyor olması apaçık bir mucizedir. Bunu söyleyen geleceği görüyordur. Doğru mu?
Vahiy ile olan bir şey.
Bu vahiydir. Normal insanlarda geleceği göremediğine göre, normal insanlarda bir şey bu kadar söyleyip de tutturamadığına göre bunu söyleyen bir ispat eden adam ne diyor? Ona bakmak lazım. O diyor ki alemlerin Rabbi olan Allah bir, zamanı ve kainat her şeyi o yarattı ve bana bu vahyi o bildiriyor diyor. Bak o bildiriyor. Şimdi hiçbir insan yoktur ki, hiçbir cin yoktur ki, hiçbirisi gelecekle ilgili bir bilgi sahibi olsun. Yaratılmış ya da yaratılan hiçbir mahluk yok ki, hiçbir varlık yok ki bir adım sonrasında ne olacağını bilsin. Zamanın bir sonraki adımını tahmin etmek değil, noktası noktasına bilmek ancak o zamanı, evreni, kainatı yaratan Rabbin eseridir. Çünkü o zamanın ve mekanın olmadığı bir noktada yaratmış olduğu zamana ve mekana baktığı için bütün her şeyi görmektedir. Elbet ki bu güce sahip olan bu kainatı ve her şeyi yaratan, onlar bizi inkar etmiyorlar. Onlar alemlerin Rabbi olan Allah'ı inkar ediyorlar. Onlar bizden nefret etmiyorlar. Onlar alemlerin Rabbi olan Allah'tan nefret ediyorlar. Diyorlar ki neden bu? Neden bunlar? Niye biz değil? Neden benim şeyhim değil? Neden benim hocam değil? Neden ben değilim diyorlar. Aslında soru bu. Yani bu sebeple sevgili kardeşim, sen Peygamber Efendimizin 1440 sene öncesinde söyleyip bunların hepsini istisnasız gerçekleştiğini ispat eden bir adam duyduğunda bu topluma ve bunu da İslam'la ve Müslümanlıkla ve Müslümanlığın binlerce deliliyle apaçıkça ispat ediyorken toplumun suskunluğu, toplumun arsızlığı, toplumun küfrü, toplumun koşmaması sana şaşırtıcı gelmiyor mu?
Geliyor evet.
İşte oradan anlamalısın ki dünyayı şeytan yönetiyor. Bak dünyayı şeytan yönettiğini oradan anlamalısın.
Bir de benim korkum şu.
Çünkü bir adam var.
Buyurun.
Bak şunu akıl kabul etmez sevgili kardeşim. Budizm bir teori ortaya atıyor. Diyor ki vaktinde bir Budist demiş ki bak 1400 sene sonra değil 100 sene sonra birisi doğacak.
Gün, ay şu tarihi gösterdiğinde bu doğum gününde şu isimle, bu baba ismiyle bir gün evlenecek çocuğun ismiyle şunları yaşayacak. Şu yaşa geldiğinde sancak açacak. O sancağı da ilk defa o açacak diyor. Onun baktığında yüzüne 30 tane hadis, vücudundaki işaretler, cemal. Şimdi bir adama şunu sorarsın. Ya o Budist bunu söylediği halde ispat etmişse o bütün Budistlerden ne beklenir? Ona teslimiyet beklenir. Bak senin dininin söylemiş olduğu rehberi senin dininle ilgili her şeyi ispat ediyor denir değil mi? Sen ben gitmem, ben bakmam canım ona filan, bu yalandır diyen adama ya bu adam salaktır demez misin?
Bu dinin müntesibi de değil.
Yani
Ha, yani adam hem Budistim diyor, hem Budistin bütün öğretilerinin gerçekleştiğini görüyor, hem de ona tabi olmuyor. Bu adama beyinsiz, aptal, bu adam Budist değil dersin değil mi? Bu adama Budist diyebilir misin? Şimdi peygamberi bir şey söyleyecek. Kendisine Müslümanım diyen toplumlar binlercesiyle gerçekleşiyor olmasına rağmen onu görmezden gelecek, kaçacak ve adına da Müslüman denilecek. Aynı şey değil mi?
haklısınız.
Şimdi başkasına baktığımız şey bugün toplumun aynası kardeşim. Yani bugün toplumda geçmişteki İsrailoğullarını kınadılar. Geçmişteki İncil ehlini kınadılar. Oysa ki o Tevrat ehliyle şu şekilde kınamadılar mı? Ya bunlar ne salak. Ellerinde delillerle peygamber geliyor. Peygamber geliyor ve apaçıkça onu ispat ediyor. Buna rağmen o peygamberleri öldürüyorlar diye kınamadılar mı?
Evet.
Aynısı değil mi? Bak yeryüzünde sevgili kardeşim, isminiz neydi?
Benim adım Hülya.
Sevgili kardeşim, düşünmelisin ki Resul-i Ekrem buyuruyor ki bir sancak açılacak. O sancağın özellikleri bu. Bunu herkes bilecek ama kimse yapamayacak. O sancağı da sadece benim evladım açacak. Ve şu tarihte açacak, şu zamanda açacak, zamanın sonunda açacak. Açanın da bütün kimlik hüviyeti de bu. Bütün vücudundaki işaretleri de bu. Fiziki şemaili de bu. TC'si de bu diyecek. Ve buna insanoğlu bu kadar şeyin gerçekleşiyor olduğunu gözleriyle görebildiği, test edebildiğine rağmen küfür edecek, hakaret edecek, sapkınlık. Buna bir anlam verebilir misin?
Yok, hayır. Zaten Müslümanım deyip de hakaret etmeleri sinirimi bozuyor.
İşte bunun tek anlamı var, şeytan. Evet.
Hani hadis diyorsunuz, şey diyorsunuz ve o insanlar hakaret ediyor.
Çünkü ne var biliyor musun? Biz hakikati ispat ediyoruz. Ona kuduruyorlar. Yani şöyle düşün, bir adam çıkmış, sancak açmış peygamberin söylediği tarihte bütün alametlerle, bir de hem herkese gel diyor, hem de gelen herkese ispat ediyor. Gelen herkes de şehadet ediyor ki vallahi hadislerdeki her şeyi de gördük, budur diye binlercesiyle. Ya bir adam yalan söylüyor olsa dünyevi bir çıkar arzu ediyor olsa belli bir zümreyi elde tutar, gerisine gel demez. Uzaktan para gönderir. Bir tane adam var mesela, ben size anlatayım. Osman Habibullah. Kendisine Habibullah diyen, tamam mı? Mehdilik yetmemiş, kendisine Nebi diyen, Nebilik de yetmemiş, Kur'an yarısı ona indiğini söyleyen, o da yetmemiş, Kur'an'ın da hala indiğini söyleyen bir sapkın. Bak ekstra mi, ekstra, ekstrasının ekstrası var adamda. İşte bu adamın da yanında bir sürü kişi var. Diyelim. 10 kişi, 20 kişi neyse. Bu adamlarla sen irtibat kurduğunda ben geleceğim, alametleri gör filan dediğinde hayır sen gelemezsin diyor. Sen gelemezsin. Uzaktan biat edeceksin. Uzakta duracaksın. Niye? Sen buraya gelemezsin. Çünkü birilerinin gelmesi ondan işine gelmiyor. Niye? Bir, korkaklar. Çünkü yalan olduklarını bilen adam korkaktır. Değil mi? Yalancı adam korkaktır. Ben hiçbir zaman gece tek yürümeyi bırakmadım. Hala tek başıma yürüyorum. Niye? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın koruyuculuğuna mı güvenmeyeyim ki? Ben bu kapıyı da tek başıma da açtım. Tek başıma da bütün zalimlere meydan okudum. Ha, o adamın bir özelliği daha var. Hiç kimse netlisine sütlüsüne karışmaz. Herkese de çok mübarek der. Buna rağmen korkar. Tamam. Buna rağmen aman da gelemezsin der. Sonra birileri de böyle zihniyetsiz bir aptalı, aa ne kadar çok Mehdi var diye önüne sunar. Aslında bunların hepsi neticesi ne biliyor musun kardeşim? İnsanoğlunun Allahu Teala'nın alemlerin Rabbi olan Allah'ın onlara verdiği aklı kullanmamasının eseridir. Bak, akıl yemek yemek, para biriktirmek, iyi bir yerde yaşamak, doğalgazı kombiyi açmak akıl değildir. Tamam, buna akıl denmez. Çünkü bunun içinde hayvanlar aynı donanıma sahiptir. Değil mi? Yani yumurtaya dikkat ettiğin zaman bir tavuk altındaki yumurtanın ısı değerini ayarlamıyor mu?
Evet.
Azıcık ısı değeri şeyi yaptığı zaman tavuk havalandırıyor. Havalandırıyor yumurta bozulması. Ya da biraz soğuduğu zaman ne yapıyor? Aynı ısı derecesinde muhafaza etmeye çalışıyor ki çocuğu. Şimdi bizim insanoğlu kombiyi açması gibi. Onda daha yetenekli. İnsan bunu hesaplayamıyor kendinde. O derecesine göre. Akıl ne peki o zaman? Akıl ne biliyor musun? Doğruyla yanlışı ayırt edebilme, körü körüne inkarcı ve bağnaz olmama, akıl yoluyla Rabbini bulma, delilleri gözetebilme, analiz edebilme. Şu yayınlarda insanlar düzinelerce insanın, düzinelerce ateisti, deisti, Müslüman olduğunu gördü. Niye? Hiçbiri şunun cevabını veremedi. 1440 sene öncesinde söylenen her şeyin apaçık gerçekleşiyor olması İslam için yeterlidir dedi. Bak, başka hiçbir şeye gerek kalmadı onun için. Niye? Bunu kimse söyleyemez ki çünkü.
Hem de yayına bağlı. Bu bir mucize midir? Ateistler bile diyor evet bu bir mucizedir. Çünkü demek zorundadır. Peki ateistin kabul etmek zorunda olduğunu bugün kendine Müslümanım diyen kabul etmiyorsa o Müslüman mıdır?
Hayır.
Nasıl olacak? Yani ateist bile olamaz. Bak ateist bile olamaz. Şimdi ateist de delil gözetmiyor. Aslında delil gözetenler dönüyor. Bugün kendisine Müslümanım diyeni de delil gözetmiyor. Kardeşim Allahu Teala apaçık göndermiş olduğumuz deliller, elçilerle ilgili diyor ki onların karşısında olanlara diyeceğiz ki delilinizi getirin. Bak alemlerin Rabbi olan Allah delil istiyor. Çünkü ben de elçilerimi delille gönderdim. Şu adam mesela bugün bir yayına gelmiş, özür dilerim sevgili kardeşim, bir şey anlatacağım. Bir tane yayına gelmiş demiş ya, ne mi ettiniz ya, bir sürü Müslüman var. Ne Müslümanı? Hangi Müslüman? Peygamberinin binlerce söylediği apaçık gerçekleşiyor olmasına rağmen oturduğu yerde ne mehtisi, ne Müslüman bilmem ne var diyen ama Müslüman olmadığı halde Müslüman olduğunu sanan Müslüman mı? Resulullah münafık olmayacak demedi ki. Dedi ki o gün camiler doludur dedi bak. Camiler doludur ama içinde hidayetten yoksundur dedi insanlar. Mehdi'ye de Müslümanlar karşı çıkacak demedi ki. Kendinin Müslüman olduğunu söyleyen münafıklar Mehdi'ye karşı çıkacak. Ama peygamberinin dinini bilmeden insanlar cüret hakkında cüret gösterince bu onların kalplerinde iman ışıltısının bulunmadığının apaçık delilidir. Çünkü kalbinde iman olan bir insan akıl melikesiyle önce düşünür, analiz eder. Çünkü ben bununla ilgili hemen karar vermemeliyim. Verirsem hata yaparım. Hata yaparsam kainatı ve arşı yaratan Allah adına hata yaparım. Ve bu ne büyük bir cürettir der. Bu imanın pırıltısıdır. İster bir adam desin ki ya ben ateistim ama delil bakarım desen onda o imanın bir zerre pırıltısı vardır. O hakka döner. Ama bir adam diyorsa ki ne delili ya ben hocama bakarım diyorsa o adamda imanının sıfır noktası dahi yoktur. Bir iman vardır ama o Allah'a değil. Bir iman vardır ama onun ilahı alemlerin Rabbi olan tek olan Allah değil. Onun ilahı mukayese ettiğidir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri rehber alıyoruz değil mi sevgili bacım?
Evet.
Şimdi madem ki böyledir, bunlar rehber alırsa Mehdi buradadır. Bunları rehber almayıp da hocanın rehber alırsa Mehdi onların hocasına göre gelmemiştir. Şimdi bu laf ile Kur'an'ı ve hadisi kenara bırakıp da ben hocamın dediğine bakarım, ilahı kimdir?
Bana göre Müslüman
Nasıl alemlerin Rabbi olan Allah'a inanacak ki bildirdiğine inanmadı ki? Maalesef şöyle bir durum var kardeşim. Bizlerin çoğunluğu babadan oğula Müslümanlar, babadan oğula, tamam mı? Hristiyanlar, babadan oğula Yahudiler, babadan oğula işte dinliler, dinsizler olduğumuz için Akıl melikesiyle sorgulamadığımız için bu hale geldi. Bak bu hatayı hepimiz yaptık. Ben de geçmişte bu hatayı yaptım. Her bir çuval sakal olan adamı dedim ki ya bu adam alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyordur. Niye? Çünkü namaz kılıyor. Ben zannettim ki namaz kılan Allah diyen insanların Allah'tan korktuğunu zannettim. Oysa ki sen öyle de diyeymiş onun dini zaten. Bu adam görünüş itibariyle ve kıldığı namaz ile Müslümana benziyor. Aa, bu adam iyidir de diye yaptığı amel. Ve insanoğlu hüsrandadır diyor ya Allah-u Teala ayetinde. Sevgili kardeşim, sana bir itirafta bulunayım. İnsanoğlunun çoğunluğu cehenneme gitti. Ama ne kadar çoğunluğu biliyor musun? Cennet ehli nasıl biliyor musun? <clears throat> Cennet ehli milyonların olduğu dünyada hep bir avuç. Milyonların olduğu dünyada hep bir avuç. Milyonların, milyarların olduğu yerde de bir avuç. Ve Resulullah buyurdu ki, ayet-i kerimede geçiyor. Cennete gidenlerin çoğu eskilerden de azı da sonrakilerden. Şimdi nüfus da çok, azı da sonrakilerden. Kaç kişi cennete gidecek acaba? Bir avuç. Bu bir avuç var ya, öyle size cübbenin, takkenin, bilmem kimin anlattığı gibi La ilahe illallah dedi işte cennete girdi falan değil. O adam la ilahe illallah demiyor ki. Bak o adam la ilahe illallah'ı dille söylediğini iman zannediyor. La ilahe illallah ilahlar yoktur Allah'tan başka demektir değil mi? Ama sen hocana ilah dedin. Sen şeyhine ilah dedin. Sen karını ilah yaptın. Sen çocuğunu ilah yaptın. Doğru mu? O zaman la ilahe illallah demiş oldu mu?
Olmamış.
Olmadı. Onun için sevgili kardeşim, delil gözetiniz. Müslüman delil gözetir. Ve inşallah delil gözetirseniz aklınızda hiçbir şüpheye yer kalmaz. Çünkü bu lafları eğer biz deseydik ki sevgili bayan kardeşim, bacım kardeşim, ya bak ne kadar iyi konuşuyorum, bana inan. İşte o söylediğin hadislerde var ama sen göremezsin. Ya onlar şöyledir ama böyle böyle deseydim, derdin ki bu ne diyor? Ben sana diyorum ki peygamberine inan. Peygamberin ağaç hadislerine kardeşim mukayese. Bak, analiz et. Resulullah buyurdu ki bu sancı ondan başka kimse açamayacak. O zaman bu hadis olarak yeter. Niye? Sancağın bütün detayları yazıyor olmasına rağmen, tarih tarih yazıyor olmasına rağmen, yüzlerce sahte Mehdi olmasına rağmen, bu hadisi de biliyor olmalarına rağmen yine de yapamamışlar. Bu tek başına bir mucize ki. Yapamamaları bile tek. Yaptırmayana bakacaksın. Bu kadar. Adam diyor ya ben de yaptırırım çarşıda. E yaptırsaydın ya. Değil mi? Yaptırtmayana baksana. İşte bu din böyle mucizedir. Her anından her vakasına sevgili kardeşim. İnşallah Siz de bir an önce hadis-i şeriflere bakarak bu konuyu toparlayın. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Kendinize iyi bakın.
Son olarak bir şey söyleyebilir miyim size?
Müslüman aklını kullanan, aklıyla hareket edendir. İnsanların çoğuna bakıyor olmanız sizi yanıltmasın. Çünkü ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki insanların çoğuna bakarsan kafir. İnsanların çoğuna bakarsan Allah'a ortaklar koşmadan iman etmezsin.
Son olarak bir şey söyleyebilir miyim size gitmeden?
Buyurun bacım.
Şimdi benim korkum şu. Hani insanlar hep bir delil, hep bir mucize, hep bir şey istiyorlar ya.
Evet.
Delil değil aslında, mucize, işte sihir, büyü gibi bir şey.
Evet.
Az önce Burhan kardeşim varken de söyledim. Deccal'ın sihir konusunda çok yüksek güçleri olacağı söyleniliyor duyduğuma göre ve okuduğuma göre.
Evet.
Bu insanlar ona inanırlar diye çok korkuyorum. Hani bu adam nasıl olsa veya bu varlık,
Zaten inanmışlar. Zaten inanmışlar. Kardeşim zaten deccallere tabiler ki. Zaten inanmışlar. Zaten mahvolmuşlar. Zaten Deccal'in havalesi olmuşlar.
bu korkunç bir şey ya. Korkunç bir şey.
Ya korkunç ama peygamberine rehber almayan, peygamberinin dinine bakmayan, peygamberinin hadislerini yalanlayan adamlar her şeye müstahak. Burak Deccal'in köpeği olsalar ne olur, olmasalar ne olur? Ben sana Deccal'den daha tehlikeli bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Ben geçen gün buyurun.
Resulullah buyurdu ki Deccal'den daha tehlikeli bir şey var dedi. Nedir ya Resulullah dediğinde dedi ki saptırıcı imamlar dedi.
Evet.
Bak Resulullah'ın hadisinden bahsediyorum. Resulullah dedi ki Deccal'den daha tehlikeli olan size bir şey söyleyeyim mi dedi. Saptırıcı imamlar dedi. İnsanlar iman ettiğim dediği dini okumadığı için, bakmadığı için bu sebeple bu haldeler. Bu halde olup da batıla gitmeler üzülüyor muyum? İnsanoğlu için elbette üzülüyorum. Ama ne var biliyor musun? Bile bile bildiği halde apaçık deliller kendisine geldikten sonrasında sapıp inkarcılardan onlara da acımıyorum. Asla da acımam. Niye biliyor musun? Apaçık delil gel. Akdes sorgula diyor. Onun için sevgili kardeşim Deccaller zaten ele geçirmiş.
Allah sonumuzu hayır etsin.
Ben yani inşallah dünyada bir avuç Müslümanın sonu hayırdır. Ben sana o bir avucun içerisine girmeni tavsiye ederim. Ebedi cehennem azıcık dünya için ne kötü bir yerdir.
İnşallah.
Bak azıcık dünya için, azıcık dünya fedakarlığı için ebedi cennet de ne güzel bir yerdir.
Ona çok inanıyorum zaten.
Ne güzel bir yer. İnşallah.
Ama ben burada
Allah'ın selamı rahmeti üzerine olsun sevgili kardeşim.
teşekkür ederim sizlerine. Ben hani az önce şey dedim ya bu savaşla alakalı. Acaba günaha giriyor muyum? Yani hani ben biliyorum demiyorum. Gaybı Allah bilir ama hani malum ettiği şeylerden söylüyorum. Ben daha önce söyledim. Ben bir sene yakındır her akşam hep aynı rüyayı görerek uyandım ve ta ki buraya denk gelene kadar yani Melhame-i Kübra'dan bahsediliyordu ve direktmen araştırma yaptım.
Evet.
Allah'a çok şükür o rüyalarım bitti. Ama ben insanlara şunu diyorum. Bu sene bu savaş bu sene olacak. Yani bunu söylerken günaha giriyor muyum?
Ama rüyaların niye bitti?
Çünkü ben öyle hissediyorum.
Allah-u Teala seni uyardı. Dedi ki bak kardeşim dedi, bir afet ve bela geliyor. Bunun altında kalırsın. Hakkı bul, hakikati bul ve dön. Şimdi sen de hakikati bulduğun an itibariyle o rüyan zaten bitti.
Hani
Ne yapacaksın bu saatten sonra?
bitti. Evet bitti.
Hakka tabi olacaksın. Hakka tabi olacaksın ki o afette bak depremle ilgili eğer amansızca depremin altında çaresizce bir insan kalırsa onda dönürse samimi, ihlas sahibi gerçekten Allah'a iman eden biri ise Resulullah ona şehit olur diyor. Değil mi? Depremdir, afettir, savaştır hepsi için geçerlidir. Onun için sen kardeşim bulman gerektiğini buldun. Allahu Teala da sana açması gerektiğini açtı. Daha öncesinde ayan ettikleri de senin için açık, apaçık ibret olsun. Allah'ın rahmeti selamı üzerine olsun. Biraz
Amin. Cümlemizin, cümlemizin inşallah.
Kasım abi bana gitmem lazım. Allah'a emanetsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.